Evet, bu bilmem kaçıncı kayıt denemem bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Şimdi size dünkü yaptığım açıklamanın, tamam mı? Devamını söyleyeceğim. Şimdi beni iyi izleyin. Çünkü eğer bu gruba girdiyseniz ve benim gibi birini tanıdıysanız ve bu YouTube kanalına abone olduysanız Robux kazanmak çok kolay. Şimdi adımları izleyin. Birinci adım. Çekiliş salonuna girip her gün saat 6'daki çekilişlere katılabilir. Arkadaşlarınızı davet ederek şansınızı arttırıp kazanabilirsiniz. Unutmayın ki kazanan da kazanabiliyor. İkinci adım. Kazma simülatörü bitirin. Kazma simülatörü bitiren her kişiye 20 veya 15 Robux ödüyorum. Üzerine eğer ilk üçe girerse, bitirip de ilk üçe girerse üzerine bir 40 Robux daha veriyorum. Bunu da geçin. Kafe. Abicim şimdi kafelerde, tamam mı? Eğer kafe çalışan olmak istiyorsanız bakın şurada bir rol var. Tamam mı? Şurada. 5-2 var şu anda. Ama hiçbir çalışmıyor onlar. Yatıyor öyle. Neyse geçin onları. Eğer orada çalışırsanız size 15 dakikada bir 5 Robux ödeyeceğim. 15 dakikada bir 5 Robux. Yanlış duymadınız. 15 dakikada 5 Robux. Bunu da geçtik. Dördüncü adım. Parkur yapın. Abi şimdi parkurlar, tamam mı? Ben bizzat kendim yaptığım için. Şimdi <clears throat> parkurlar öylesine zor. Öylesine aşağılayıcı ki. Yani Tower of Hell çöp abi. Yani buna girin. Size bir şey diyeyim mi? En kolayını bitirin size 100 Robux vereceğim. Bakın. En kolayını bitirin size 100 Robux vereceğim. Bunu da geçin abi. Hospital Potion ya onu siktir et, o test aşamasında. Ödüllü kılıç turnuvası abi. Şimdi o da fazla talep gelmediği için tutulmuyor. Yani eğer birçok kişi falan eğer isterse gireriz abi. Mis gibi paşa paşa turnuvamızı yapar çıkarız. Evet, adımlar bu kadardı. Bunları söylediğimde yaparak kazanabilirsiniz. Arşelebilirsiniz. Yani daha ne yapalım oğlum. Bu arada Discord sunucusuna gelip yani YouTube'dan geldim derseniz 5 Robux kazanabilirsiniz. Yani buradaki linki tıklayarak. Gelirseniz eğer 5 Robux kazanabilirsiniz direkt hoş geldin hediyesi olarak. Eğer bitirip de bana işte şöyle böyle nasıl kanıtlayacağım falan derseniz SS alıp bana Discord'dan, Instagram'dan veya Twitch'ten bana atabilirsiniz. Adımlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonra.